Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'lerimizi çekeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi videomuza başlayalım. Şöyle. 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 Rozet. Destansı ve Nani. Benim kostümüm. Şöyle yapacağım. Pembe. Çitin kostümü. Evet, şöyle. Pelender. Evet, işte o beklediğimiz sahne. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Ve şimdi bu efsanevi bizi bir güzel bir açalım. 8 bitin kostümü geldi. Allah belanı. Böyle devam edelim. Hiç bekleyebilir miyiz lan efsanevinin gelmesi çok şey arkadaşlar. Bonus kremi. Evet, böyle olması daha güzel. Haydi. Kremli. Haydi. Lan dur, yanlış oldu. Arkadaşlar, özür dilerim. O kadar yoruldum ki. Sandy'nin şeyi geldi. Destansı.
Evet arkadaşlar, buradan siz hangi şeyi istiyorsunuz? Ben bu videodan sonra bakacağım hangi şey en çok hangi şey çıkarsa, hangi karakter çıkarsa ya da 1000 kredi çıkarsa onu alacağım arkadaşlar. Evet, Süper Ender de yazdı. Arkadaşlar bunu açmıyorum. Bunu siz yorumlarda yazın. Yani bunu ben açmayacağım. Siz yorumlarda yazacaksınız. Destanslar mı yoksa 1000 kredi mi? Siz yazın. Ben o zaman açacağım. Vay güzel yazı. Ve altın elmaslarımızı aldık. Destansı yazdı. Skype var mıydı ya bende? Arkadaşlar bütün böyle şeylerimizi hemen açmayalım. Skype var mıydı lan? Aa, Kit vardı. Draco da vardı. Sandy vardı. Meg yeni çıktı. Spike de yeni çıktı. Crow yeni çıktı. Leon Mega kutudan, Omega kutudan çıktı. Evet, şunu bir bitirelim arkadaşlar. Ay, kamerayı yanlışlıkla yamuk tutmuşum. Tamamdır. Destansı ve Süper Ender. Şu an 5 dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada şu 25'liği sakın ama sakın unutmayın. Bunu siz yorumlarda yazacaksınız. Ben bakarak hangi şey çıktığını yarın da bölüm çekeceğim. Yarındaki bölümü izlemeyi sakın unutmayın. Ne? Ney? Yok, yemeyeceğim. Şöyle. Tamam. Şöyle koyduk. Ay! Ay korktum be. Evet, bu efsanemizi açalım. 1000 altın. 1000 altın kazık etmesine çektim. Hani hepsini ara, öyle açamıyor.
I'm only here for the trophies.
Şöyle sütü. Ay, kameradan bakarak yapıyorum, çok zor oluyor. Tamam. Evet, geldi o beklenen an. Ben bakmıyorum. Ya pü Allah bin altın. Bin altının da ya. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanımıza kadar geldik. Dükkanımıza geldik. Destansı yazdı. Ve Ender. Yine Ender. Yine Süper Ender. Yine Süper Ender. Hadi açıl bakalım. Allah, nara bitti. Ay, telefona giren ışığını aç. Ay, şarjım 9 olmuş ya. Evet. Şimdi görüntümüz canlandı. Aç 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 aç. Birazcık da şöyle açalım. Siz görün. Telefonun şarjı bitmeden hemen yapmam lazım arkadaşlar. Hadi git artık git. Kadar uzun sürdü ya. Ay, yanlışlıkla kutu açtık. İyi de bütün karakterlerin maksimum seviyeli. Tamam, şöyle şu boya verelim. Mega kutudan bir yazdı, ne alaka? 3 yazdı ve sütü geliyor. Yine 3, yine 3 yazdı. 5 yazdı. Pel çıkıyor. Şimdi sıra sol elinde. Bakalım bu elin şansı ne kadar. Evet, 5 geldi. Evet, eşimiz de geldi. Ve yine 1 yazdı. Sütü. Ve mega kutudan 5 çıktı. Yine 5. Ama yine mega kutudan 1. Bu çıktı. Yine 5 yazdı. Pü Allah. Yine 5. 6 yazdı. Hank ne alaka?
Şarj. Ay be, Pirolis çıktı. 8 yazdı. Buna biri çıktı. Otis. Telefonun şarjı 8. Kayıt da 9 olmuş. Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz bari. Bir kanala like atıp abone olun ya. O kadar emek var. Evet. Emeğimiz çıkıyor arkadaşlar. Bunu yapana kadar. Bari siz de bir kanala aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yine 8. Bir bok çıkmıyor. Yine 8. Çıldıracağım. Yine 8 yazdı, bir şey çıkmıyor. Lan yine dükkana geldik. Tamamdır. Karakterlerimize bir bakalım. Arkadaşlar en sevdiğim karakter ne diye sorarsanız hiç aldırış etmeyin. En sevdiğim karakter tabii ki de ay yanlış, Leon. Hatta Leon'un kostümü, yanlış yere girdim. Leon'un kostümünü de şöyle bir alalım. Arkadaşlar yorumlara yazın Leon'un hangi kostümünü alayım diye. Ben yorumlarda adlarına bakacağım. Ve şu 25'liyi de arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve bay bay.